Slasher filmleri izlerken yine mi bu sahne dediğin o klasik klişeler var ya, hadi onları birlikte gözden geçirelim. Her şey genelde masum bir dikiz aynasıyla başlar. Karakter arabada tek başına oturur, aynaya bir bakar ve arkada aniden beliren o korkunç silüet. Araba bile seni güvende tutamaz bu evrende. Kaçmaya başlarlar ama ne hikmetse karakter mutlaka bir şeye takılır ve düşer. Düz yolda bile ayağa takılıyor. Katil yavaş yavaş geliyor arkasından ama yine de kurbanını kolayca yakalıyor. Çünkü düşmek kural gibi bir şey bu evrenlerde. Sonra büyük zafer anı geliyor. Katil vuruluyor, bıçaklanıyor, yanıyor ama tabii ki hala yaşıyor. Kamera başka yeri gösteriyor ve tekrar döndüğünde katil kayboluyor. Onlar için ölmek sadece bir sahne arasından ibaret. Ve her zaman olduğu gibi grup dağılıyor. Birlikte kalalım diyecekleri yerde sen şu tarafa bak, ben buraya bakayım gibi şeyler söylüyorlar ve bunu söyledikleri an birinin öleceğini anlıyorsunuz zaten. Peki ya saklanma anlarına ne demeli? Her zaman en saçma, en mantıksız yerler tercih edilir. Dolap, çamaşır sepeti, yatak altı. Evet, katilin seni orada bulması garantiyken karakter nedense hep oralara saklanıyor. Saklandığı yer bizi geriyor, katilleri değil. İşte slasher klişelerinin bir kısmı bu şekilde. Senin de bildiklerin varsa yorumlara yazmayı unutma. Bir sonraki videoda onları inceleyelim.